Selamünaleyküm dostlar. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rabbim bizleri burada birleştirdiği gibi cennetinde de birleştirsin. Dünümüz, günümüz ve meçhul sonumuz mübarek olsun. Rabbim bizleri hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Göründüğünde Allah'ı hatırlatan kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Evet dostlar, iki bin yirmi bir yılının son gününde yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. İnşallah yeni bir yıla gireceğiz ve bu yıla girerken ne yapmalı, nasıl davranmalı, bu konularla alakalı açıklamalarım olacak. İnşallah faydalı olur. Dostlar, yirmi dört Aralık Hristiyanların Arife günü olarak kutladıkları gün. yirmi beş Aralık'ta Hazreti İsa'nın doğum günü. Hristiyanlar Aralık ayının başından itibaren evlerine çam ağacı alırlar. Çünkü şuna inanırlar. Hazreti İsa ölmemiştir ve herhangi bir çam ağacının altına inecektir. Dolayısıyla çam ağacı Hristiyanlar için bir dini semboldür dostlar. Dolayısıyla Peygamberimizin de dediği gibi Kur'an'da da Bakara suresinde de özellikle geçen Hristiyanlaşmayın, Yahudileşmeyin ayetine dayanarak da onların dini sembollerine karşı Müslümanların da dik durması, örnek almaması, her gördüğünü taklit etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Biz Türkler olarak çam ağacını yılbaşı ağacı olarak değerlendiriyoruz. Maalesef evlerimize alıp süsleyenler de oluyor. E, fakat onlar işin dini boyutunu bilmeyenler diye düşünüyorum. Çünkü Hristiyanların çam ağacı almasının sebebinin altında dini bir mesele var. Dolayısıyla bizlerin de onların dini yönlerindeki bu davranışlarını taklit etmememiz gerektiğini Kur'an bize söylediğine göre onların yaptıkları bu çam ağacı alma veya e, yılbaşını abartılı bir şekilde kutlama, e, israf etme durumundan uzak durmamız gerekir dostlar. bir Ocak'ta malumunuz yılbaşıdır ve e, bizler Müslüman alemi olarak bu yeni yıla girerken nasıl davranmalıyız, neler yapmalıyız, bunlara dair inşallah maddelerimi sıralayacağım. Yeni bir yıla girerken ne yapmalı? Birincisi, kendimize somut hedefler koymalıyız. Yılbaşı hedefleriyle yapılan araştırmaya baktığımızda gerçekleşen hedeflerin sayısı sadece yüzde yedi. Yani yüzde doksan üçlük bir rakam gerçekleşmiyor. Neden? Çünkü biz onu zamana bölmüyoruz. Madde madde sıralıyoruz ve orada bırakıyoruz. Eğer hedef belirlersek yeni bir yılda kendimi değiştirecek, hayatıma dokunuşlar sağlayacak, Etrafımdaki insanlara da faydalı olacak bir kitap okumak istiyorum. Bunu bir hedef olarak belirleyip her gün o kitaptan on sayfa okumak istiyorum gibi. Özellikle Kur'an'ın anlamıyla buluşmak adına meal okumalarına başlamalıyız dostlar. Yeni bir yıl için kendinize bir hedef belirleyin ve deyin ki inşallah bu yeni yılın başlangıcında ben de Kur'an'ın mealine başlamak ve her gün on sayfa meal okumak istiyorum deyin. Bu hedefi belirleyin ve inşallah Allah'ın da yardımıyla, çünkü Allah'ın iyiliğini talep ettiğiniz için onun da yardımıyla bu hedefi gerçekleştirmeye koyulun dostlar. Tabii ki siz hangi hedefleri belirlersiniz kişisel olarak size kalmış. Fakat dediğim gibi hayatınızı değiştiren, ailenize katkı sağlayacak, etrafınızdaki insanlara faydalı olacak eylemleri yapmanız gerekli diye düşünüyorum. Dostlar, ikinci olarak kendimizi muhasebe etmeliyiz. Yani hesaba çekmeliyiz. Ben bu yıl ne yaptım diye düşünmeliyiz. Yeterince zekat verdim mi? Fakirleri, yoksulları düşündüm mü? Bir yetimin karnını doyurdum mu? Ya da aşırı dünyevileşip çoğaltma tutkusuna mı kapıldım? Ben bu yıl acaba sürekli dünyaya mı çalıştım? Ya da günah işledim de tövbesini yapmadım mı? Eğer bunu yapmadıysan yeni bir yıl için yaptığın günahlar adına gizli veya açık tövbe et ve bu tövbeni ispat içinde gelecek yılda kendine hedef koy. Üçüncü olarak da dostlar, erteleme huyunu kontrol altına almamız gerekir. Yeni bir yıla girerken ertelediklerimizi gerçekleştirmek için niyet etmemiz gerekir. Örneğin namaz kılmıyoruz, namaza başlayacağımıza dair kendimize söz verdik fakat bu yıl bunu gerçekleştiremedik. E, oruç tutacaktık, tutmadık. İman örtüsüyle buluşacaktık, buluşamadık. Gencim, daha vaktim var dedik. Bunun için sürekli erteledik, erteledik ve Peygamberimizin de söylediği gibi iki dünyalı insan olmayı reddettik. Bugün ölecekmişiz gibi ahirete, yarın yaşayacakmışız gibi de dünyaya hazırlanmadık. Tek dünyalı olarak hayatımıza devam ettiysek bu yılı içerisinde ertelediklerimizi inşallah gelecek yılda yapmaya niyet etmemiz gerekir dostlar.
Erteleme huyu zaten bizim irademizin de zayıf olduğunu gösterir. Bu yüzden hedeflediğimiz şeyleri bir an önce yapmak için besmeleyi çekin, kollarınızı sıvayın ve eyleme geçin dostlar. Şöyle özet geçelim. Yeni bir yıla girerken birincisi somut hedefler koymalıyız. İkincisi kendimizi hesaba çekmeliyiz. Üçüncüsü de ertelememeliyiz. Yeni yıl inşallah hepimize sağlık, sıhhat, mutluluk getirsin. Geçtiğimiz yıllardan daha hayırlı olsun bizim için. İnşallah kendimizi hesaba çektiğimiz, hesaba çekerek hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı görerek af dilediğimiz ve tövbemizi ispat ettiğimiz bir yıl olur. İnşallah hedeflerimizi gerçekleştiririz. Ertelediklerimizi inşallah eyleme geçiririz. Rabbim hepimize yeni yılda hayır getirsin, sağlık getirsin, mutluluk getirsin ve huzur getirsin. Selam ve dua ile. Allah'a emanet olun.